Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli cemaat-i müslimin, kandiliniz, kandilimiz mübarek olsun. Bizleri böyle mübarek güne, geceye ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Rabbim bu gecenin feyzinden, bereketinden, sevabından cümlemizi nasiplendirsin. Bu gece inşallah bizleri affolunan, cennetine giden ve cemaliyle müşerref olan kullarının arasına ilhak eylesin. Elhamdülillah. Allahu Teala Azze ve Zülcelal ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahu azim. Evet, Allah şöyle buyuruyor. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu, yani ve husnü ibadeti. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden yüce Allah'ım, Peygamberimizi derin bir üzüntüden kurtarıp teselli verdiğin Leyle-i Miraç'a bizleri ulaştırdın. Hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdimizi ve şükrümüzü kabul eyle ya Rab. Ey zamanın ve mekanın, mülk ve melekutun yegane sahibi olan Rabbimiz, Leyle-i Miraç'ta tekrar birliğine, büyüklüğüne, yüceliğine şahidiz. Bu gece sana teslimiyetimizle yalvarıyoruz ve mağfiretin bol olduğu bu gecede dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey namazla bizleri dirilten yüce Mevlamız! Kıldığımız namazları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri miracımız olan namaza sadakatinle bağlananlardan ve hakkıyla icabet edenlerden eyle. Ey rahmeti gazabından üstün olan Rabbim! Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametlilerinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Miraç'la Peygamber Efendimizin hüzünlerini giderdiğin, ümmetlerini yeşettirdiğin gibi bizleri de hüzünlerini ve acılarını, kederlerini ve sıkıntılarını gider ya Rabbi. <coughs> Ey tövbe edenleri çok seven ve tövbeleri kabul eden Allah'ım! Hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tövbe ve istiğfar ediyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illâhu, el hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Ey affetmeyi seven, affedici olan Rabbim! Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete gireceklerini verdiğin müjdesinin Ya Rabbel Alemin bu gecede depremde vefat eden bütün kardeşlerimizi ve biz de cümle geçmişlerimizi affeyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, senden başka sığınağımız yok. Rahmetine güvenip mağfiretini umarak sana yalvarıyoruz. Sana yakarıyoruz. Sen affedicisin, affetmeyi sevensin. Bizleri ve bütün geçmişlerimizi bağışla Allah'ım. İsmi Azam'ın hürmetine, hidayet rehberi kıldığın Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, bu gece miraca yükselttiğin Peygamberimiz hürmetine, günahsız yavrularımız, beli bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine, duası kabul olan kullarının hürmetine bizleri affeyle ya Rab. Allah'ım, bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmek üzere namazlarımızı kıldık. Kur'an meclisinden nasiplendik. Ellerimizi açıp boynumuzu büktük. Halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, salavat-ı şerifeleri, mevlid-i şerifeleri, getirilmiş olan tekbirleri, komşularımızın okumuş olduğu sureleri, hatimleri, <coughs> Ya Rabbi dergâh-ı izzetinde ve mecd-i uliyetinde akseni takvim ile kabul eyle.
Allah'ım hasıl olan sevabı iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım zevcelerinin ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle. Evlatlarının ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların, sülehanın ve şühedanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım şu gecede Ya Rabbi mezar taşlarında isimleri silinen, nesilleri tükenen, bizlerden bir Fatiha bekleyen, bir dua bekleyen bütün ölmüşlerin ruhuna hediye ediyoruz. Hediye eyle ya Rabbi. Allah'ım senin affına erişebilmek için bu gece buraya gelip dua eden, el açan, amin, amin, amin diye zikreyleyen bu kardeşlerimizin de ölmüş ve geçmişlerinin ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Vatanımızı ve milletimizi korumak için şehit olan, gözünü kırpmadan canını feda eden, bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizin ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Allah'ım seneyi devriyesini yaşadığımız, ülkemizde gerçekleşen depremlerde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri imtihanların en güzeliyle imtihan et ya Rabbi. Ya Rabbi zor şeylerle imtihan eyleme. <coughs> Allah'ım üzerinden kalkamayacağımız şeylerle bizleri imtihan eyleme. Ya Rabbi depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin ailelerine sabır-ı cemil ihsan eyle. Geride kalanlarına hayırlı güzel uzun ömürler ihsan eyle. Ya Rabbi bu konuda Devlet-i Aliye'ye Ya Rabbi yardımcı, yardımcı ol Allah'ım. İlahi Ya Rabbel Alemin, şu soğuk günlerde evsiz, barksız kalan kardeşlerimize, dışarıda hayatını geçirmek için zorda kalan kardeşlerimize yardım et Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin, hakkımızda ve gönlümüzde hayırlısı neyse onu ihsan eyle. Allah'ım şu gecede sana yalvarıyoruz. Bizleri sevdiğin, razı olduğun, cennetine dahil eylediğin kullarından eyle. Bu gece bizi buradan affolunmadan bırakma ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin, hakkı hak bilip hakkın yanında durabilmeyi, batılı batıl bilip Ya Rabbi karşısında durabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım senden şunu rica ediyoruz Ya Rabbi, bizleri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olabilmeyi nasip et. Allah'ım onun şefaatine bizleri nasip et. Ya Rabbi Kevser havuzundan içebilmeyi bizlere nasip et. Ya Rabbi cennetine gidebilmeyi ve cemalinle müşerref olabilmeyi bizlere nasip et. Peygamber Efendimizin sünneti seniyyesini hayatımıza nakşedebilmeyi bizlere nasip et. Onun sünneti seniyyesi üzerine hayat sürebilmeyi bizlere nasip et Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bizler onu görmeden sevdik. Ona görmeden iman ettik. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimizi bizlerden razı eyle. Allah'ım cennette onu görebilmeyi, yanına oturabilmeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Allah'ım o ümmetim, ümmetim, ümmetim diye sana yalvarırken ya Rabbi bizlere de ona ümmet olabilmeyi bilincini nasip eyle. Allah'ım ayırma bizi Kur'an'dan, ayırma bizi imandan. Ya Rabbel Alemin, son nefesimizde hep beraber ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek huzuruna gelebilmeyi Allah'ım cümle isteyen kullarına nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bütün ölmüş ve geçmişlerimizin ruhu için, bu gece affolunabilmemiz için, Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.